Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere M S S Q L veri tabanı üzerinde tablo oluşturma, tablo silme, oluşturduğumuz tabloya yeni kayıt ekleme ve eklediğimiz kaydı güncelleme işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Ee, bu kapsamda da e, oluşturacağımız tablolara eklediğimiz primary key'lerle farklı tablolara nasıl releation kurulur bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikli olarak S Q L Studio'mu açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi S Q L Studio'mda herhangi bir database mevcut değil. O yüzden sisteme bir database oluşturmam gerekiyor. Create database deyip learning isminde bir database oluşturmayı düşünüyorum. Learning diye yazdım. Çalıştırdığımda sanırım bağlantım koptu. Bakalım. Tekrar deneyelim. Master'a geçiş yapalım. Öncelikli olarak. Evet, tekrardan sorgumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere veri tabanı oluşturdu. Şimdi artık kodlarımızı yazmaya başlayalım. Tabloları e, aslında design time'da da oluşturabiliyoruz ama nasıl başlarsak o şekilde gider. Ben e, yaptığım tüm işlemleri komut kod satırından yapmayı düşünüyorum. Öncelikli olarak e, database'imize geçiş yapalım. Geçiş sonrasında da tablolarımızı oluşturmaya başlayalım. E, iki tane tablo oluşturacağım. E, bu tabloların birinin ismine book, diğerinin ismine de kategori ismini veriyorum. Yani bir kitap tablom olacak ve bu kitap tablosunun e, kategorileri olacak. Create table'la tablomu oluşturuyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Bundan sonra da kolonlarımı oluşturacağım. I D kolonumu oluşturuyorum. I D kolonumun e, bir unique identifier olmasını istiyorum. E, bunu yazamadığım için e, kopyaladım. E, not null bir alan olarak belirledim. E, aynı şekilde book tabloma name kolonunu ekliyorum. E, daha önceki eğitimlerde anlatmıştım. E, sistem tab, sistemin e, keywordleriyle karışmaması için oluşturacağımız kolonların e, başına ve sonuna köşeli parantezle kapatmamız gerekiyor. E, aynı şekilde nasıl başlarsak o şekilde gider. Bunu kendimize alıştırırsak e, ileride zorluk çekmeyiz. E, bu alan, tablomuzdaki bu alan e, multi-language bir tablo olacağını düşünecek olursak, yani e, universal bir tablo oluşturmak istiyorsak e, nvarchar olarak belirliyorum.
E, yüz elli karakter şimdilik işimizi görecektir. Not null olarak belirledim. E, ek olarak sadece create date, yani oluşturulacağın kaydın create date'ini ekleyeceğim. Date time dedim. Not null. Bir de update date değerlerini ekliyorum. Update date alanı e, null bir alan olacak. Çünkü eklenen ilk kaydın update date alanı dolu olmaz. Create date alanı dolu olur. O yüzden bu şekilde belirledim. Şimdi ise tablomun primary key'ini belirleyeceğim. Primary key, primary key oluştururken öncelikli olarak constraint, constraint yazıyoruz. Daha sonrasında da P K prefixiyle başlıyoruz. E, P K prefixini eklediğimizde e, aslında e, kısa ön ek olarak bu bakıldığında e, primary key kolonunu belirtmek için bu şekilde yapıyoruz. Genel tanımlama adında da oluşturacak primary key tablo ismiyle oluşturuluyor. P K book dedik. Primary key olarak belirledik. Hangi kolonun primary key olacağını belirliyoruz. Ve I D kolonun primary key olacağını belirttik. Şimdi tekrardan go diyorum. Tabloyu oluşturalım görmek için. Learning database'ine gittim. Tablolarına geliyorum. Bir refresh yapalım. Evet, yanlışlıkla master D B'yi oluşturmuşuz. Use deyip çalıştırmadık. Use diyelim. Learning'e geçtik. Çalıştırdık. Bakalım. Evet. D B aşamasında book tablosunu oluşturduk. Hemen bakıyoruz. Primary key oluşmuş. Kolonlarımız da gelmiş. Devam edelim. Kategori tablomuzu oluşturalım. Aslında birebir aynısı. Kopyalayarak bu işlemi gerçekleştirelim. Kategori tablosunu yazdım. Primary key ismini P K kategori olarak değiştirdim. Onu da hemen çalıştıralım. Tablomuza refresh yapıyoruz. Tables kısmımıza, database'imizin. Gördüğünüz üzere kategori tablosu da oluştu. D B aşamasına kolonlarını görüyorsunuz. Hemen bakalım. Primary key de oluşmuş. E, relation'ları anlatmak için de e, sizlere bu iki tablonun ara tablosu olan e, bu kategori tablosunu oluşturmayı düşünüyorum. Tekrar go dedim.
Kopyala yapıştır yapacağım. I D tablomu oluşturdum. Not null dedim. Kitap tablosuna ilişkisi olacağı için kitap tablosunun I D'sini yazdım. Unique Identifier olarak ekledim. Aynı şekilde kategori kategori I D'mi de dahil ettim. Bundan sonrasında da aynı şekilde diğer tablolarda yaptığımız gibi create date ve update date tarihlerini tabloma ekliyorum. Şimdi gelelim bu tablonun primary key'ini oluşturmaya. Diğer tablolarda olduğu gibi constraint deyip tablo ismiyle I D kolonuna primary key'i oluşturmuş oluyoruz. Devamında ise foreign key'leri oluşturmak için foreign key'in de bir standartı var. Prefix olarak, yani ön ek olarak F K yazıyoruz. Daha sonrasında tablo ismi, daha sonrasında ana tablo ismi, yani bu kategori ismini vereceğiz. Daha sonrasında releation kuracağımız tablonun ismi ve o tablodaki I D şeklinde isimlendirme yapılıyor. Hemen devam edelim. Constraint dedik. Foreign key, ana tablomuzun ismi, daha sonrasında releation kuracağımız tablomuzun ismi, daha sonrasında da kolonun ismi şeklinde bir isimlendirme verdik. Daha sonrasında foreign key yazıyoruz. Ana tablomuzun, yani e, foreign key'i bağlayacağımız tablomuzun üzerindeki I D for, e, book I D'ye e, releation vereceğimizi söylüyoruz. Hangi tablodan releation vermemizi gerektiğini de references yazarak ilgili tablodaki, yani book tablosundaki I D kolonuna e, releation kuracağımızı belirtiyoruz. Şimdi gelelim kategori tablosundaki e, I D'ye releation vermeye. Kategori I D yazdık. Ve kategori tablosundaki I D'ye referans verdik. Gelelim son tablomuzu da oluşturalım. Refresh yapıyorum. Tables kısmından gördüğünüz üzere tablomuz oluştu. Tablomuzun primary key'i I D kolonu, foreign key'i book I D ve kategori I D olarak belirli. Keys kısmından da bunu görelim. Gördüğünüz üzere F K, yani primary key, F K primary key'imiz bu kategori olarak gözüküyor. Ee, diğer iki relation'ımızda gördüğünüz gibi.
Şimdi gelelim bu tablolara insert atmaya. Insert işlemimiz basit. Aslında insert yazıp tablomuzun ismini verip e, tabloya bir kayıt oluşturabiliriz. Hemen örnekle ilerleyelim. Insert into I D kolonu. Tabloda kolonları göreceğiz zaten. Name kolonu, create date kolonu ve update date kolonu. Update date kolonunu yazmıyorum çünkü insert atacağımız için bu kolona bir veri girmemize gerek yok. I D kolonuna S Q L'deki fonksiyonlardan new I D'yi ekleyerek e, benzersiz bir key vermesini, yani unique identifier'ı bize dönmesini istiyorum. Bir kitap oluşturalım. Deneme isminde bir kitabımız olsun. E, create date'imizde günün tarihi olarak atıyorum. Hemen insert atacağım. Tamamdır. Insert işlemimiz gerçekleşti. Kategori tablosuna bir kayıt atalım. Aslında tabloların yapıları birebir aynı olduğu için direkt kopyala yapıştırla bu işlemi çözeceğim. Kategori tabloma kayıt atıyorum. Kategorimi de bilgisayar kategorisi olarak oluşturuyorum. Kitabımın ismini de C Sharp e, S Q L olarak değiştireyim. Hatta M S S Q L olarak değiştireyim. Öncelikle tabloyu bir silelim, tekrar oluşturalım. Düzgün bir data olmuş olsun. Tablonun içindeki değerleri siliyorum. Sildim. Düzgün bir data olarak M S S Q L kitabını oluşturdum ve e, bilgisayar kategorisini ekledim. Şimdi bu iki tablonun birbiri arasındaki ilişkisi kaydını atacağım. Bunu da kopyala yapıştır üzerinden ilerliyorum. Bu kategori tablosunda book I D ve kategori I D mevcut. Ve yanlarında da bir create date alanı var. Tablolarımıza birer select çekelim. Select from kitap tablosundaki I D değerimi aldım. Kategori tablodaki I D değeri alıyorum.
Ve iki tablonun arasında da bir N N ilişki olacak şekilde kaydımı atmış olacağım. Eksik olduğunu söylüyor. Bakalım. Evet, tablomuzda dört kolon var ama ben üç tane data yazdım. Yani tarih değerini unutmuşum. Get date'i de dahil ettim. Insert'ümü atıyorum. altmış oldu. Şimdi tablomuzda kayıtlara bakalım. üç tane tablomuz var. Gördüğünüz üzere tabloda kayıtlar oluşmuş oldu. Kayıtlardan bir tanesini update edelim. Update I D üzerinden update işlemi yapmak istiyorum. Name kolonunu update edeceğim. M S S Q L yerine C Sharp yazalım bu sefer. Sadece update olsun. Evet, update işlemimizi gerçekleştirdik. Hemen tablomuzdan sorgu çekiyoruz. Gördüğünüz üzere C Sharp olarak güncellendi. Şimdi gelelim tablomuzdaki kayıtları silmeye. Silme işlemini aslında book tablosunun üzerinden direkt yapabiliriz gibi görünüyor ama e, ilgili kaydın bir foreign key olduğu için bize hata fırlatacaktır. Öncelikli olarak e, ilgili tablodaki, yani referans olan tablodaki kaydı silmemizi istiyor. E, biz de öncelikli olarak gidiyoruz. Ara tablomuzdaki, ilişki tablomuzdaki kaydı siliyoruz. Şimdi gelelim book tablosunun kaydı silmeye. Bu kaydı da silebildik. En sonunda kategori tablosundaki kaydı silmeye geliyorum ve tablomdaki kaydı siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, sizlere bir tablo nasıl oluşturulur, bu tabloya primary key nasıl eklenir, e, primary key ile beraber e, N N bir ilişkide tablolar arasındaki foreign key ilişkisi nasıl kurulur, bunu anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda e, tabloma e, insert işlemi nasıl yapılır, e, bundan bahsettim. Yanı sıra e, bir tablodaki datanın nasıl update olması gerektiğinden bahsettim. E, son olarak da e, tablolarımızı drop etmeye gelelim. Drop işlemlerinde de aynı şekilde e, silme işlemlerinde de gibi foreign key'ler olduğunda e, silmesini, silmemize izin vermeyecektir. Drop table diyelim.
Kategori tablosunu silmek istiyorum. Gördüğünüz üzere bir foreign key olduğunu bize söylüyor. Önce o foreign key olan tabloyu silmem gerekiyor. Hemen tablomuzu siliyorum. Ara tabloyu sildim. Şimdi kategori tablosunu siliyorum. En sonunda kitap tablomu da silmiş oldum. Hemen bakıyoruz. F beş yaptım. Gördüğünüz üzere herhangi bir tablomun olmadığını görüyorum. Şurada drop cümlelerini silelim. Aralara go'lar ekleyerekten scriptimizi full çalıştıralım. Bakalım bize hem veri tabanını oluşturup hem de tabloları oluşturacak mı? Bunu da görmüş olalım. Go cümlesi e, yazılan S Q L komutlarının e, birbirinden e, bağımsız olarak çalışması, birbirinden bağımsız olarak demeyeyim de e, sıralı çalışması için kullanılan bir cümledir. Go yazmadığımız takdirde ta-, database oluşur. Database oluşturduktan sonra arada bir bekleme olmadığı için use işlemini yapamaz. Ya da tam tersi, use işlemini yaptı diyelim. Use'dan sonra create table yapar. Ee, diğer tabloyu da oluşturur ama şu işleme geldiğinde foreign key'leri e, eklemeye geldiğinde e, ilgili tabloyu bulamaz. E, bunun da bulması, bulması için araya go cümlesini eklememiz gerekiyor. Hemen devam ediyorum. Önce bir database'e drop edeyim. Database'in kullanıldığını söylüyor. Drop edemez, edemeyeceğimi, edemeyeceğimi söylüyor. O yüzden drop etmek için öncelikli olarak database değiştiriyorum. Master database'ine geçtim. Drop learning database diyorum ve database'i sildim. Şimdi gelelim script'i full çalıştırmaya. Hemen F beş yapıp tab database'in silindiğinden emin oluyorum. F beşe basıyorum. Full script çalıştı. Bir foreign key hatası aldık. Evet, doğrudur. Çünkü yeni I D'ler oluştu ve ara tablodaki kayıt atılmadı. Bu kaydı da atmak için select atıp tekrardan kaydı oluşturabiliriz. Ama şimdilik örnek olduğu için bunu daha önce de gösterdiğim için tekrar yazmıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tablo nasıl oluşturulur, tablo nasıl silinir, yeni kayıt nasıl eklenir, bu tablo içerisindeki kayıt nasıl update edilir görmüş olduk. Aynı zamanda e, tabloya primary key eklemeyi ve foreign key eklemeyi gördük. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. E, daha sonraki eğitimlerle S Q L, M S S Q L üzerinden S Q L öğrenmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.